Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Bugün burada KESK MYK, SES bağlı olduğumuz sendika SES, İHD'li kadınlar ve KESK Ankara şubeleri olarak bir aradayız. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinden sonra açılan davada pek çok kadın kuruluşla birlikte bağlı olduğumuz sendika SES de davaya katılmıştır, davacı olmuştur. Bu kapsamda yarın bu dava görülecektir Danıştay'da ve bu davanın sahipleniyoruz. KESK Ankara Şubeleri Platformu olarak da bu davaya sahip çıkıyoruz. Şimdi bu konudaki açıklamamızı SES MYK adına Kadın Sekreteri Gönül Adıbelli yapacaktır.
Değerli basın, sevgili kadınlar, ben de sizleri Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Genel Merkez Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Arkadaşım dediği gibi bugün İstanbul Sözleşmesi'nin yarın görüşecek davasıyla ilgili basın açıklamamız olacak. İstanbul Sözleşmesi yaşatır, vazgeçmiyoruz. 20 Mart 2001 gece yarısı parlamento iradesi yok sayılarak kadın mücadelesinin en büyük kazanımlarından birisi olan ve Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı kararnamesi ile çekilme kararı alındı. Karara karşı sesini meydanlara inerek duyurmaya çalışan kadınlar, LGBTİ artılar, polis şiddetine, gözaltına ve soruşturmalara maruz kaldı. Üstelik Danıştay Anayasaya aykırı şekilde alınan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının iptaliyle ilgili yapılan yüzlerce başvuruyu uzun süre bekleterek kararın uygulamaya gireceği 1 Temmuz'a 2 gün kalarak yürütmenin durdurulması talebini reddettiğini açıkladı. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı çekilme kararı alındığı günden itibaren hukuksuz karara karşı her alanda mücadele etmeye devam ettik. İstanbul Sözleşmesi feshi konuşulmaya başlandığı günden bugüne kadınlar pandemiye, her türlü baskı ve zor uygulamalara rağmen alanlarda, sokaklarda İstanbul Sözleşmesi bizim demekten vazgeçmedik. Haklarımız, hayatlarımız için her yeri eylem alanına çevirdik. Bizi yargılamaya çalışan mahkemelerde kadın katliamlarına karşı aldıkları kararları sormaktan, erkek adaleti mahkum etmekten geri durmadık. Her gün en az 4 kadının katledildiği, kadınlara yönelik cinsel, fiziksel, psikolojik, ekonomik her tür şiddetin katlanarak arttığı, erkek faillerin bir kravatla namus diyerek reddedildim, boşanmak istedi, ailemi dağıtmak istedi diyerek cezasız kaldığı ya da indirim aldığı yargı pratiklerini hatırlattık. Patriarkal kapitalizm ve siyasal İslamcı ideoloji birlikteliğinin toplumsal cinsiyet eşitliğini reddederek kadını sadece erkek üzerinden ve aile içinde tanımladığı sürece mücadele yükseltmek sözünü birbirimize hatırlatarak devam ettik.
Yine söylüyoruz. Kadınlara yönelik şiddetin failleri büyük oranda eş, eski eş, partner iken kadını korumanın yolu onu aile içinde hapsetmekten, sadece aileyle tanımlamaktan, aileyi korumaktan geçmiyor. Devletlerin sorumluluğu şiddeti ortaya çıkaran eşitsizliği önleme, kadınları her türlü şiddetten koruma, etkin soruşturma yürütmektir. İstanbul Sözleşmesi kadınlara, LGBT artılara yönelik ayrımcılığı, şiddeti yaratan koşulların ortadan kaldırılarak şiddetin önlenmesi, kadınların her tür şiddetten korunması, şiddet olduğunda ise faillerin kovuşturulması, yargılanması ve cezalandırılması için titizlikle hazırlanmış bir sözleşme olduğunu her mecrada anlatmaktan vazgeçmedik. Sözleşme evli veya evlilik dışı tüm çiftler arasındaki şiddeti yasaklamaktadır. Sözleşmeyi feshetmek açıkça daha fazla kadının, LGBT artıların erkekler tarafından cezasız kalacağının garantisiyle öldürülmesi anlamını taşır diyenlerin sayısı her gün arttı. Kadınlar bin yıllardır uygulanan türlü şiddet biçimleri baskılanmak, sömürülmek istemelerine rağmen özgürlükten, eşitlikten vazgeçmedi. Kadınlar olarak evde, işte, sokakta, hayatın her alanında şiddet ve taciz ve katliamla her an yüz yüze yaşam mücadelesi vermek zorunda kaldık. Özellikle son yıllarda çalışma alanlarımız ve iş yerlerimiz güvenli alanlar olmaktan çıkmış, her türlü riskle karşı karşıya kaldığımız ortamlara dönüşmüştür. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmediğimiz gibi İLO 190 sayılı sözleşmenin imzalanması mücadelesini de veriyoruz. Bilindiği üzere Uluslararası Çalışma Konferansı 2019 yılında çalışma yaşamının geleceğine ilişkin İLO 100. Yıl Bildirgesini kabul etmiş. Toplumsal cinsiyete dayalı şiddet ve taciz dahil çalışma yaşamında şiddet ve taciz için ilk kez uluslararası bir tanım getirmiş. Çalışma yaşamında şiddet ve tacize ilişkin ilk uluslararası sözleşme olarak kabul edilmesinden 2 yıl sonra 6 ülkenin onayladığı İLO 190 sayılı sözleşme 25 Haziran 2021'de yürürlüğe girmiştir. Temel felsefesi hiç kimsenin çalışma yaşamında şiddet ve tacize uğramasına izin vermemek üzerine kuruludur. İLO 190 sayılı sözleşme bu kadar önemli bir yerde durmakta ve Türkiye tarafından imzalanması için gerekli adımların atılması beklerken Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı tek adam rejimi tarafından feshedildi. İstanbul Sözleşmesi'nin feshi kararına karşı sokakta mücadele ettiğimiz gibi hukuk olarak da mücadelemizi sürdürdük. Fesih kararnamesinin iptali talebiyle yüzlerce dava açıldı.
Konfederasyonumuz KESK'e bağlı sendikalar tarafından da davalar açıldı. Sendikamız SES adına açılan davada Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanarak yürürlüğe giren İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile feshedilemeyeceğini, Cumhurbaşkanı'nın yaşam hakkına, kişilerin maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına ilişkin bir konuda kararname çıkaramayacağını belirterek İstanbul Sözleşmesi'nin feshine dair kararnamenin yok hükmünde olduğunun tespiti ve anayasanın 104. maddesine aykırı olduğunu belirterek kararname iptalini talep ettik. Açılan davada kararnamenin yaşam hakkı ihlal sonucunu doğurabileceği ve 6284 sayılı kanunu uygulamasında sorunlar yaşandığını belirttik. Bu talebimiz Danıştay 10. Dairesi'nin 28.09.2021 tarihli kararıyla reddedildi. Konfederasyonumuz KESK ve KESK'e bağlı sendikaların açtığı davalar ve açılan tüm diğer davalar da kararnamenin yürütülmesinin durdurulması talebi reddedildi. Fesih kararının acilen durdurulması gereken yargı bu kararı almaktan çekinirken bu sırada kadına yönelik şiddet iş yerlerimizde ve yaşamın tüm alanlarında artarak devam etti. Yürütmenin durdurulması talebimiz ardından davalarımız esastan inceleniyor. Sendikamız SES'in Danıştay'da açmış olduğu davanın duruşması 28 Nisan'da görülecek. Bizler cinsiyet, cinsel yönelimi nedeniyle hiç kimsenin ayrımcı, eşitsiz uygulamalara maruz kalmadığı, her nasıl kurulursa kurulsun eşitliğin, özgürlüğün, karşılıklı saygı ve sevginin esas olduğu hanelerde eşit ve özgür bir yaşam savunuyoruz. Bu yaşamı sağlamak için İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaktan, sözleşmenin ve 6284 sayılı yasanın etkin uygulanmasına ve İLO 190 sayılı sözleşmenin imzalanması için mücadelede kararlıyız. Kadının özgürleşmesi mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz diyenler olarak hepimiz için yaşamsal olan İstanbul Sözleşmesi'ni savunmak üzere yarın Danıştay'da olacağız. KESK MYK adına Zeynep arkadaşımız İstanbul Sözleşmesi ile ilgili düşüncelerini ifade edecek.
<clears throat> Değerli basın emekçileri, sizleri konfederasyonumuz Kamu Emekçileri Konfederasyonu KESK adına, Yürütme Kurulu adına selamlıyorum. Önemli bir sözleşme, Türkiye tarihinin en kapsamlı, en etkin uygulanabilecek bu özellikle kadına yönelik şiddet, ev içi şiddetle ilgili uluslararası bir sözleşmenin birinci davası yarın görülecek.
Sözleşmeye nasıl gelinildiği ile ilgili kısaca bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz, öncesinde kadın katliamlarının ülkemizde sıkça yaşandığı, özellikle kadına yönelik şiddetin %1400 arttığı oranlarda bu durumu gören iktidar, yani kendisini bu şeylere karşı zorlayan kadınlar, mücadele eden kadınların neticesinde böyle bir sözleşmeye getirdi. Sözleşmenin imzalandığı yıl kadına yönelik şiddette kısmen de olsa bir düşüş yaşandı. Demek ki bu kadar bile etkin uygulamaların yapılmadığı bir dönemde bile sözleşmenin adı bile burada bu şiddeti, baskıyı önleyebiliyor. Onun için sözleşme kadınlar için vazgeçilmez. Sözleşme kimi koruyor diye baktığımızda sözleşme kadınları koruyor. Sözleşme çocukları koruyor. Sözleşme evinden, yurdundan edilen mültecileri koruyor. Sözleşme ötekileştirilen LGBT artı Q'ları koruyor. Onun için bu sözleşme ve içerik yönüyle uygulanması gerçekten hayati noktada. Çünkü artık kadınlar bu ülkede kadın kırımına uğruyor. Kadın katliamları kadın kırımına dönüşmüş durumda. Özellikle hem ekonomik kriz, arkasından gelen pandemi krizi, bugün yaşadığımız sosyoekonomik, ekolojik krizler, bunlar hepsi şiddeti daha da tırmandırmış durumda. Onun için bu sözleşme gerçekten vazgeçilmezimiz. Kadın mücadelesinde bir diğer konuda arkadaşlarım da bahsetti ILO 190, iş yerinde mobbing, şiddet, tacizin önlenmesiyle ilgili sözleşmenin imzalanması da çok önem taşıyor. Kadınlar güvence istiyor, kadınlar güvenli çalışma ortamı istiyor. Kadınlar kaybedilmiş haklarını toplumsal cinsiyet eşitliği temelinde yapısal değişiklikler yapılarak uygulanmasını istiyor kadınlar. Kadınlar artık öldürülmek istemiyor. Onun için de bu mücadelede, kadın mücadelesinde gerçekten büyük önem taşıyan barolar, dernekler, kadın dernekleri, platformlar, daha geçen kadın cinayetlerini durduracağız platformu ile ilgili saldırılar yürütülüyor. Biz bunlara değil, kadınları özellikle bu mücadelede yalnız bırakmayan bu kuruluşları, dernekleri değil, asıl burada gerekli önlemleri almayanların sorgulanmasını, onların yargılanmasını istiyoruz. Artık kadın cinayetlerine dur demek istiyoruz.
Onun için yarın bu davanın takipçisi olarak saat 9.30'da Danıştay'da yerimizi alacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi
Avukatımız Sevinç Kocaoğulları da burada.
Ben sorunuz varsa isterseniz zaten hani çok kısaca açıklandı konuşmalarda.
Sorunuz varsa.
Yarın davamız var, duruşmamız var. Bu dava aslında bütün kadınların davası. Sendikaların bu davayı açmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz sendikamız da, SES de, konfederasyonumuz KESK de toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin ortadan kaldırılması için mücadele ediyor. Yine sendikamız biliyorsunuz sağlık ve sosyal hizmetler alanı kadın ağırlıklı bir iş kolu ve biz gerek kadın sağlık ve sosyal hizmet emekçileri, gerek kadın kamu emekçileri de aslında şiddetten azade değiller. Bizler de şiddete maruz kalıyoruz ve bu şiddetin son bulmasının yolunun toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması olduğunu biliyoruz. Bunun için bunu kendisine ilke eden İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine karşı dava açtık. Yarın bizim dışımızda bizimle birlikte 10 duruşma görülecek. İstanbul, Ankara, İstanbul değil, Ankara ve Diyarbakır Barosu, Erzurum Barosu'nun duruşması var. 29 Ekim Kadınları Derneği'nin de duruşması görülecek. Türkiye'nin dört bir yanından avukat meslektaşlarımız ve kadınlar bu davayı takip etmek üzere yola çıktılar bile. Orada tıpkı meydanlarda dediğimiz gibi, tıpkı az önce ifade edildiği gibi bu sözleşmenin yok hükmünde olduğunu söyleyeceğiz. Nasıl kadınlar için yok hükmündeyse, nasıl kadınların iradesini yok sayarak alındıysa aslında hukuk da yok sayılarak alınmış bir, çıkarılmış bir kararnamedir. İnsan haklarıyla, kadın hakkıyla, yaşam hakkıyla ilgili Cumhurbaşkanı'nın bir kararname düzenleme yetkisi bulunmuyor. Cumhurbaşkanı'nın meclis iradesini aşarak bir kararname düzenleme yetkisi bulunmuyor. O anlamda bu sözleşme, bu kararname hukuken de yok hükmündedir. Ayrıca her yasa, her hukuki düzenlemenin kamu yararı amacı gütmesi gerekir. Kadına yönelik şiddetin engellenmesine ilişkin bu sözleşmenin feshedilmesine ilişkin kararının kamu yararı güttüğünü söylemek mümkün değil. Burada kimin yararı gözetilmektedir? Elbette bu şiddetten beslenen sermayenin, elbette bu şiddetten beslenen erkek egemen sistemin yararı güdülmektedir burada. O anlamda bu kararnamenin iptal edilmesi gerektiğini, yok hükmünde olduğunun tespit edilmesi gerektiğini hukuken de söylemek üzere yarın Danıştay'da olacağız.
Bir şey daha ifade edeyim.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir şey daha ifade edeyim. Tamam.
Basın toplantımız burada sona ermiştir.
Geldiğiniz için hepinize teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Şey vurgusu yapacaktım.